Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi ne diyor? I go mid please def defend diyor. Ha. It's noob diyorsun, bir de terbiyesizlik yapıyorsun. Arkadaşlar bugün şans bloklu Bed Wars'a, şans bloklu Bed Wars gelmiş yani, devam ediyoruz. Tamam lan ben kaplıyorum, hadi git. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. İkili girdim. Mid'e gidiyormuş kardeş. Git bakalım kardeş. Bu arada arkadaşlar <laughs> gidemedi de. Ne oldu lan? Dur bakayım dur. Ne oldu lan? Mid'e gidiyordun. Çıktı mı? Heh. Bizim yatağa mı saldırdılar ben anlamadım. Aa bu arada ben oradaki malzemeleri alamadım mı abi cidden? Bizim yatağa daha demin yıldırım düştü gibi gördüm ben abi. Ay yeşil geliyor. Ink lan ink. Abi iyi de bu, bu saldırı taktiği hayatımda gördüğüm en saçma saldırı taktiği, biliyor musunuz? Böyle bir saldırı taktiği yok yani. Vurduğuma yemin edebilirim derken düştü zaten, tamam süper. Bizimki de düştü. Bizimki niye düştü? Neyse e, saldırmaya devam, yataklarını kaplamamışlar. Koş. Bizimki armut musun ya? Nasıl düştün? Herifin bir tanesi base'inde yoktu, ne güzel. Başka bir evrende. Yatağınızı kırmışımdır lo. Lan neredesin? Aa, aa. Oğlum ne oldu hani mide gidiyordun, rushlıyordun, bir şeyler yapıyordun kardeş sen ha? Altın elma almışsın öyle geziyorsun ortalıkta terbiyesiz. Tövbe yarabbim. Oğlum böyle ben mide gidiyorum, defansı koru dediğin adamı tanıyın. Tanımadan öyle artistik yapmayın kardeşim. Şimdi onları bitirmemiz gerekiyor. Bizimkiyle biraz zor gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi gitmeye çalışıyor. Şuradan biraz daha malzeme alıyoruz. Şunları at. Ne oldu lan? Çıktılar mı? Bir tanesi düştü. Bana yazdı. Bu ne? Armor mu? Aa. Abi bir şey verdi ama ben anlamadım. Biraz şans bloğu açalım ya. Öyle değil midir? Tamam. Durability bu ne? Explosive Chicken. Explosive Chicken. Red. Şu green. Ha green bitti. Explosive Chicken patlayan böyle tavuklar var abi. Söyleyince biraz komik gibi geliyor ama gerçekten tavuklar patlıyor. Şöyle şuraya doğru bir gelelim. Buraya kimse gelmemiş. Hemen şuradaki şans bloğunu alıp oyu iki tane abi. Az bulunanlardan. Ben niye yanıyorum kardeş? Ben şeyi başlattım. Bu ne? Aa bunu feather falling mi? Ha bunu takınca zıplıyorduk o mu? Evet. Base'e dönmem lazım. Allah belanı vermesin. Ulan kimseye zarar dokunmuyor. Benim açtığım şeyin yine bana zarar dokunuyor gibi ya. <laughs> Arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi beş tane abi ben şöyle fırın geliştirecektim. Neyse zaten onu da geliştirecektim. Bir de koruma da geliştirecektim. Aslında yapacağım şeyi tersten yapmış oldum. Nasıl gol bu ya? Tersten. Şunları da al. Şöyle şunu at. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ha?
Arkadaşlar bir şey yapmam lazım. Kardeş sana çıkın. <gasps> Tavuk bana saldırma, onlara saldır. Abi bizimki nerede? Bizimki, aa bende şey var. Feather falling var. Ha ha tavuk saldır. <laughs> Tavuk son saldırısında yaptı gitti abi. Kardeş dedi ben dedi bu kadar dedi benden dedi. Biraderim hayırdır? Hayırdır? Hadi güle güle bebeğim. Yellow bunlar değil mi? Aa red gelecek. Abi bizimki çıktı mı? Allah'ım ya Rabbim ortaya gideceğim dedi. Şu dedi bu dedi çıkmış ya. O ne lan? <laughs> Ben de diyorum ulan bir göz yanılması mı yaşıyorum? Devasa şey koymuşlar oraya. Şimdi sekiz olsa T N T alsam. Abi şimdi sarı da bana geliyor. Ben bu işten bir şey anlamadım arkadaşlar ama elimden geldiği kadar direnmeye çalışacağım. Yapma. iki v bir mi hatta abi de? Abi öldük. Abi onu da aldıydım aslında. Bayağı da güzel vurduydum ya. Neyse yeni bir part ayarlayalım. Yani gerçekten çok atarlı bir takım arkadaşım vardı. Yalnız bıraktı beni. Solla ben uğraştım. Sağla ben uğraştım. Sarı geldi onunla ben uğraştım. Kendi çıkmış. Evet şimdiki başlıyor. Şimdiki takım arkadaşımı çok merak ediyorum. Ee, evet. Bu da A F K gibi bir şey abi. Oyunun başladığını bile geç fark ettik. Kardeşim hoş geldin. Günaydın. <laughs> ee, şimdi elmasa direkt rushlamak istiyorum ama aslında var ya burada kimse kaplamıyor. Hafiften böyle yünle kapladık onu hata ettik. Gerçi ben tahtayla kapladım değil mi? Hafiften böyle düzgün bir şeylerle kaplamak lazım arkadaşlar. O yüzden rushlamaz insanlar. Bak şöyle şöyle yap. Şöyle kılıç dal, malzeme dal. Yatağı önce abi ben kendi bildiğimle kaplayacağım ya. Abi yok şöyle oluyor, yok böyle bir tahtayla kırılıyor, mırılıyor bilmem bir şeyler diyor millet. Yapma bunu. Pinkler, aqualar. Aqualar mı yapmış? Aqualar o tarafa gitmişler. Pinkler de ortaya doğru gitmişler. Hadi bırak artık yani yirmi saatte bekletmezsin ya. Bence bunun, bu tutsak etmenin kesinlikle ve kesinlikle Lucky Block'tan kaldırılması lazım. O kadar sıkıcı ki. Yapma. Oğlum kaplıyorum gözünün önünde ya. <laughs> Gitmiş o da almış. Şunu tıkla. Heh. Şimdi şöyle kazma balta, blok. Bunları al abi. Aha biri kırıldı. Bizimki değişik bir şeyler yapmaya çalışıyor sanırım arkadaşlar. Bizimkinin kafayı daha anlayamadık. Sarıları açmayacağım. Anca zarar oluyor bize. Bizimki değişik disco armor giymiş herhalde. Çünkü biz red değiliz abi. Birinin envanterini mi kopyaladım ben gerçekten? Ee, White'ız abi biz. Tamam tamam. Pink ortaya doğru gitmiş. Abi yapma. Bu wool'lar benim çok kafamı karıştırıyor. Ne oluyor lan? Yine bir yerlerde Gast bana bir şeyler atmaya çalışıyor. Hemen bunların yol yaptığı yere doğru bir rushing go yapacağım. Bu da sözde yeni haritalardan biri sanırım. Ah pink. Bize diğer taraftan gelen de yok. Gaz sal beni. Gaz sen atıyorsan sal beni. Aha gaz sal, saldır oraya gaz.
Oo, to, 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 to. Elmas kılıç mı lan o? Elmas kılıç almış herif. Hah, Gast adamsın lan. <laughs> Arkadaşlar ilk defa Gastlardan yardım görüyorum. Ha şey, şey protection vardı. Spawn protection. Ama hallettik. Şimdi ikiye ben bir trap. Bir şey geliştiremedik abi başka. Trap işte. Zırh olmuş muyum? Yok. Bir tane daha versene zırh olayım. Biri gelmeden çabuk. Çabuk geliyor. Bizimki mi lan o? Bizimki tamam. Hadi bir tane daha altın ver. Bir tane daha altın ver kardeşim. Arkadaşlar güzel başladığımızı düşünüyorum. Diğer taraftaki komşu da bir, böyle bir göz ardı etmemek lazım. Bizimki de artık yavaş yavaş yürüye yürüye gelebildi sonunda. İki tane bomba, gerisine full blok al. Şu rengarenk blokları atacağım abi. Harbiden acayip dikkatimi dağıtıyorlar. Şimdi şunu da bir açayım. Bir deneyeceğim şurada. Hadi düzgün bir şey. Bariyer duvar. La başlıca hiç sevmiyorum bunu ya. Şimdi şu tarafı pink mi bu taraf? Bitirmişler. Aslında biz şunda tuzak ha diyecektim. <laughs> Bizimki geri dönüyor. Hiçbir şey yapmadan geri dönüyor. Yalnız elmas nerede kardeş? Elması gidip aldın mı lan yoksa? Sen mi aldın harbiden gidip elmastaki şeyleri? Ulan bir yararın yok anca zararın mı var lan? Bakacağım. Evet abi almış. Şu iki elması buradan bırak. Buradan gitsem şöyle Aqua'ya. Bizden yol yapmayayım abi direkt hiç. Yani takımımı riske atmamış olayım. Şuraya da bir bakalım. Aqua duruyor değil mi? Ama yatakları kırılmış abi. Aslında onlara gitmem çok anlamı yok gibi. Bir tarafa bakalım şöyle. Base'lerindeler mi? Çıkıp gitmişler abi muhtemelen. Biraz şu tarafa doğru gidip malzeme toplayayım ortadan. Bu kim lan? Sen kimsin lan? Heh. Robot. Roboto, robot. Androito. Şunu bir aç. Aha. Neydi bu? Gun. Ee, Gravity Gun mıydı bu? Gravity Gun. üç tane mermisi var sanırım. Şu on saniye tutma Allah için. Bunu var ya. Yapan adamın da keyif aldığını sanmıyorum ya. Allah için salın bunu. Abi abi abi. Nasıl lan? Selam selam zombi. Bize gitmeye çalışacak. Gravity Gun'la vurmak istiyorum bunu. Oo! Gravity, Gravity Gun öldürüyor mu lan? Oğlum ben sadece uçuruyor sanıyordum. Öldü lan herif. <laughs> Dön dön dön. on üç tane de elmas var. Bir sürü de açacak şey var. Şans bloğu var. Yemin ediyorum öylesine uçsun diye deneyelim diye. Yani sonuçta eğlencesine girdik ya. Deneyelim şans bloklarını diye. Herif öldü lan. Millet de beni böyle öldürüyormuş demek ki. Şimdi bir sharpness, koruma, bir koruma da e, hızlı vurma, işte bir şeyler. Elmas zırh alacağım abi. Harbiden elmas zırh. E, otuz dokuz tane sarı şunu at. Bu chicken head'i de taksam bir şey vermiyor ama yine de takayım. Şunu at. Şimdi biraz blok alabilirim. Altı elma da al bir tane. Bir şey geliştirdi. Aynı anda ben de tıkladım diyorum. İki kere mi tıkladım, ne oluyor? Aha. Obsidian altı tane. What? Çok iyi. Örs mü? Ne işe yarıyor? Weapon upgrade diyor. Dur bakayım. Abi abi abi. Tamam. Aqua bize gitsin. Gitsin gitsin gitsin. Yolda öttüreceğim.
Ötüm ötüm hem de. Ötüm ötüm hem de. Tam düştüğü yere. Bizimki, bizimki, bizimki. Gözünü sevdiğim hadi. Ha, ha. Şey varmış lan bizim. Abi şundan mükemmel bir şey çıkacak. Hayır. Lan oğlum at kendi kendine yürüyor. Ben ileri basmadan. <laughs> İnanılmaz. Böyle bir şans olabilir mi ya? Herif kırıyor bizi. Hayır hayır bizimki help me help me help me. Aa bu armut. Bu armut niye saldırıyor böyle? Vay armut vay. Tamam biraz bize bir şeyler getirdi. Aqua abi tek kırılmayan biz yok. Bir de green varmış. Şunları ver kardeşim. Water balon en sevmediğim şeylerden biri. Ben yine bir trap geliştiriyorum. Bizimki özür dilerim lan söylediklerim adına. Base'de harbi bu durdurdu sanırım herifi. Eyvallah kardeş. Eyvallah kardeş. Şunları at abi şöyle. Şunları da at. Şunları açacağım. Yatağın hemen yanında değil de şurada falan atacağım. Bakalım nereye çıkacak. Ah cookies tamam. Bunu yeriz abi. üç saniye falan. üç beş saniye bir şeyler veriyor. Oktan koruyucu bir şey veriyor mu sanırım. Abi tamam. Şimdi şöyle kırılmayan yatağa doğru gidiyorum. Kimdi? Green. Şurası. Oğlum kaplamamışlar bile lan. Yak oraları, yak oraları. Arkadaşlar ben olayın kolay yolunu bulmuşum. Aa, Green Blue'yu bitirdi. Onlar base'e dönmeden ben hallederim onları. İnşallah. Yansın oradakiler ben gidene kadar. Yan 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 yan. Şimdi şunu ye. Burada in. Kardeşim müsait bir yerde. Altı elmanı ye. Kardeşim yanlış zaman, yanlış mekan, yanlış adam. İşte bu. Oğlum kör oldum. Diğeri bize gidiyor. Diğeri bize gidiyor. Ne oluyor lan? Bizimki herkesi durdurdu sanırım. Abi diğeri bize gidiyor hemen o yüzden. Yine yukarıdan. <gasps> Ya o hep benim buluyor, gözünü seveyim. Diğerini gördüm bu arada. Ya redliymiş o. Bitirmeye çalışacağım bu arada. Ama diğeri bize gidecek bunların. Demin bitirmeye çalıştıklarımın. Bitirdiklerimin diyeyim daha doğrusu, kırdıklarımın. Takımın adı aklıma gelmediği için böyle söylüyorum. Bizimki çevir oradan. Ne işti de vuramadım lan ben buna. Bu bizim adam değil değil mi? Yanlış hani böyle renk falan değiştiriyorlar ya, böyle bir şey olmasın. Oy! Bin tane şey gelmiş. Tamam. Base'e döneyim mi? Base'e bir dönmeye çalışayım yoluna en azından. Aa, yeşil bir de bir kişi kaldı.
Yalnız bu kadar malzemeyle e, şey yapmak istemiyorum. Boşa gitsin istemiyorum. on iki. Bir koruma daha geliştirmek istiyorum. Bir de golem değil de bomba abi. Ben fireball'cuyum. Bomba alacağım bir sürü. Sonra ortaya gideceğim. Herifin yerini tespit etmeye çalışacağım. Değerli arkadaşlar. Şuradan. Ee, aa bu ne lan? <laughs> Kafam karıştı. Bunu geliştir. Bu sharpness'ımız gelişmiş zaten. Ha bir de hızlı vurma mı kırma mı artık neyse onu geliştir. Gerisini altın elma. Demir kılıcımı alırım. Şu diğer kılıcı at. Abi Allah ne verdiyse bomba. Bak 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 şimdi. Kaç tane oldu? altı tane. Gerisine blok. Tamam. Biraz şu mavilerden açabilirim. Sarıları at. Şu water balon bilmem ne onları da at. Chicken kafası hiç uğurlu gelmedi demin, onu da at. altı tane şundan abi. Şurada bunları sırayla açacağım. Bizim base'de bizim arkadaş var. O yüzden güveniyorum. Birinin... Aa! Abi kopyaladım aslında iyi oldu lan ama bir sürü şey gitti. Ender Pearl'ü varmış. Vay terbiyesiz var. Rush Pearl'müş pardon. Bir de Magic Stick. Magic Toys bu şey deli gibi fırlatacak değil mi? Bununla bir tane daha bir şey geliştireyim o zaman. Fırın geliştireyim base'e. Arkadaşlar. Abi herifte bin tane bomba oldu ya. Rakipteki çocuğun envanteri kopyaladık ya. Şunu iki al ya. Şunu dört al. Leş gibi oldu ya. Hah dur dur dur. Invis jump speed, bir tane daha invis. İşte bu. Invis jump speed. Aa bir taneyle de yerini bulurduk ya la. Unuttum oğlum. Invisibility speed falan filan. Tamam. Herif şimdi Ender Pearl'ü de bende abi çocuğun. <laughs> Çocuk ne kadar sinirlenmiştir. Ama bombaları oldu onun da. Şurada en son gezmiş. Bir tane daha alıp yerini tespit edeceğim arkadaşlar. En son buralarda gezmiş gibi görünüyor. Çünkü taze toplanmış hissi var. Şu tarafta. Sol tarafta. Şuradan yukarı çıkayım. Tamam mı? Orada bir şekilde avlamaya çalışayım. Altı elma var mıymış? Varmış. Ver abi altı elmayı da. yirmi yedi mi? otuz. Sol çapraz gibi. Bizim base'e mi gidiyor lan? Ha burada. Ee, incim de var. Aa köylü var lan burada. Abi bize gitmesin benden önce. Speed falan içip. Speed içsen. Speed'i ben içtim. Bir tane de jump iç. Inviz'i beklet. Lan ince attı herif ya. Bir sürü de bombası var ha. Yolda patlatabilir. Bizimki dön koçum. Yapma. Şu invizi iç. Abi bir inci daha biriktirecek şey hemen nereden buldun ya? Bende de inci var koçum. Girdim base'e.
Bin tane vurduk artık ölürsün. Abi inciymiş bu. Hayır. Bizimki. Ya bizimki gelsene artık ya. Çok kötü oynadım abi ya. White Team herif. Ha biz herif kazandı G G. altı kill'le liderliği paylaşmışız. Abi orada neyi kötü oynadım biliyor musunuz? İnciyi yanlış yere attım. Arkasına atmaya çalıştım. Lan herif beni tespit edene kadar deli gibi yağdırdım. Bir döndü dokunamıyorum abi. Tespit edene kadar vurdum vurdun. Yoksa dokunamıyorsun zaten. Arkadaşlar üçüncü part başta dörtlü gireyim dedim. Haritanın yarısı şu an ranklı. Baya hem de yeşil hangi rank oluyordu hatırlamıyorum da. Muhtemelen benim takıma gelmediler abi. üç kişi, ha dört kişiymiş siz. Güzel. Ya demin tamamen şanssızlığımıza ya herifi alırdım. Vurmaya başlayınca şu tarafa doğru uçtu, orada o vurma kesildi ya, orada zaten yırttı herif. Burada o bu haritada malzeme fazla çıkıyormuş. Güzel arkadaşlar. Şimdi yatağı yine <laughs> kaplamıyorlar ve düştü mü biri bizdeki yol yapan arkadaş? Evet. <laughs> Şu anda oyundan çıkar birazdan. Hadi oğlum disconnect ol. Disconnect ol kardeşim. Oyunu aşağı attı yanlışla bak. Disconnect oldu olacak. Oldu olacak. Hadi kardeşim. Hadi kardeşim. Birazdan disconnect olur arkadaşlar. Şöyle biraz bir şeyler alalım. Hadi kaplayayım ben kaplayayım yine. Ben kaplayayım hadi. Hep ben kaplıyorum zaten, ben anlamadım. Oo, şu altın blok kırılmıyor bir de değil mi? Oğlum bu ne saçma bazı şeyler koydum. Hah tamam. Bak A F K bekliyor arkadaşlar. Ortaya yol yapmaya çalıştı. Sonra da A F K bekliyor. Oğlum ben zırh olmak üzereyim. Olabiliyorum. Oha. Zırh ol. Bir tane de bomba al. Kılıç zaten geliştirmişiz. Tamam. Ben mavilerden açacağım yine. Abi iskeleti seçeceğim. İskelet en, en iyisi. Bu neymiş? Depth Strider. Abi bunu giyince su oluyor her yer. O çok saçma bir şey. Ya bunun anlamı çok şey, çok manasız bir e, bot bence. Bizimki buraya direkt rushlamış. Abi ben direkt rushing'ı oynayacağım bu arada. Da herifler endstone'la endstone'la kaplamış. Kardeş bu bizimkiler niye kaplamıyor ben anlamıyorum ya. Benim takıma niye hiç böyle insanlar denk gelmiyor acaba? Benim takımda da şey umursamayan ortaya rushlamaya çalışsın. Sonra A F K bekleyen herifler geliyor. Aha mavi. Mavi. Bunlar mavi zaten ya. Herif farklı bir şey giymiş ya, ben başka takım sandım. Hmm. İskelete bak, iskelete yer değiştiriyor. Kırmızı gelir mi bunlara? Sarı bize gelecek. Abi ben kendi base'imle biraz ilgileneyim. Yolu kır. Bize geliyorlar şu an. Hadi hadi eşek kill al. Yok abi o kadar da o kadar da değilmiş. Ama sarı geliyor bize yani. Ona emin gibi bir şeyim. Suyu kim koydu lan oraya? Şurayı sal, şurayı sal, tamam. Ee, biraz malzeme alayım bir tık daha. Abi bir de trap geliştireyim base'e. Tamam. Şu Depth Strider'ı alın lan. Al kullan. Ne oluyor lan? Slime mı saldırıyor sana? Sarıya mı gitsem o zaman ya? Yeşille... Abi artık maviyi de kendimize düşman ettim. Sarı gelmeye çalışmış, gelememiş sanırım. Hop. O, o ne lan öyle? Matador gibi hop yaptım. Bilmeden. Şimdi base'indeler. Bir tanesi mavi numarası yapıyor.
A F K'lıktan kurtulası geldi ben gelince ya. Oğlum bizim base'de bu kadar slime ne yapıyor ya? Ben o yüzden sarı e, şeyleri açmaya karşıyım abi. Sürekli sürekli şans... Ha bak işte. Gördünüz mü? Bin tane creeper çıkarttırdı. Red kırılmış. Hiç bizim alakamız olmayan base kırıldı. Suyu da kapatın, gözünü seveyim. Ee, şuradan zombi iskeleti bir şey seçemiyoruz mu ya? Ulan hadi şunların zamanı geçecek mi? Yok böyle bir şey ya. İskelet iskelet iskelet. Lan tam o bitti, o da bitti. Olaya bak. İki al. Şu tarafa bir gideyim abi bakalım. Yellow'lar da gelmiyor. Ha işte bu. Bir yay çıksa. Dört tane obsiden. Aa mavi delik temiz. Abi bir tık kaç. Dört tane obsiden hatırına. Şurayı kapat, gelemesin. Gidiyor herif. Çevir oradan. Herif busladık ya. Yok böyle bir şey ya. İskeletler oklayın. O ne lan? O nasıl oluyor oğlum? Explosive chicken bıraktı her yere. Bizimkiler mi bıraktı, onlar mı bıraktı? Bunlar bizimkiler bırakmışa benzemiyor. Cücük bırakmışlar her yere. Aç abi şurayı. Koy bunu. Koy koy. Lan çekil. Lan çekil. <laughs> Koyabildiğim yere şey koyacağım. Obsidian. Bizimkiler hala şey açıyor. Yukarıda herif mi var? La şu suyu bir kapatın Allah için ya. Nerede la bu su? Aa gerçekten kim giydi lan o botu? Bot mu giydiniz? Ne yaptınız? Su kapanmıyor inatla arkadaş, olaya bak. Şu bir patlasın da. Oğlum önünüze gelen şans bloğunu gözünüzü seveyim açmayın ya. Allah için ya. Şimdi fırını geliştireceğim. Korkuyorum bunlar abuk subuk bir sürü şey açacak yine diye. Tamamdır abi. Şimdi şunları al bakayım. Zırh hala olamadık mı? Olmuşuz. Oo ben T N T de alırım. Bir tane T N T al. Biraz daha blok al. Tamam. Şu enstitünün üstüne koy da. Tamam abi. Bir tık obsidyen olmuş sanarlar mı acaba bizi? O kadar da armut değillerdir herhalde ya. Full obsidyen olmadığımızı anlarlar. O yüzden üstünü şöyle bir kapattım. Şu taraftan biri mi geliyor? Şimdi... Abi kırılan da bitmiyor. Çok enteresan bir oyun. Millet birbirini kırıyor falan ama. <laughs> Bıktım ya. Eskiden ayda yılda bir olurdu abi. Şimdi dakika başı bu oluyor ya. Aha. Rush Pearl. Arkadaşlar Rush Pearl'le ne yapacağım biliyorum. Bu herifleri atacağım. T N T yerleştireceğim. Geri geleceğim abi. Bak. İzle. İnanılmaz. Rush Pearl bu muymuş abi? Aa beni görmedi lan. Harbi diyorum görmedi. Şu tarafa doğru hafif birkaç. Obsidyen mi? Full değiller. Full değiller.
Hayır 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 hayır. Kaç biraz. Biraz kaç biraz kaç biraz ama fazla değil. Abi balta masa bir tık gelişmiş ya. İşte bu. İşte bu. Hadi şey istiyor lan. Kaç şu tarafa doğru. Sakin sakin. Direkt niye bir kalple bile olsa ölmeyelim. Gel bakayım kardeş. Oğlum gel, harbi geliyor lan. Ulan bir kalple adam öldürttün bana ya. Heriflerin base'ine girsem mi girmesem mi? Girmesem mi girsem? Birisi, birisi. Bizden biri mi geliyor? Yeşilizden biz aynen. Bunların gizli şu arkadan giriş falan var mıydı ya? Girsek sürpriz yapsak. Yok sanırım. Abi bunları da kırdık. Canım çok az. Atlasam üç kişiler. üç kişi mi iki kişi mi artık? Abi yok böyle bir şey ama ya. Yani yok böyle bir şey ya. Buradaki mavili çıkıp bize gidip nasıl kırdı abi? Nasıl müsaade ettiniz? Gözünü seveyim ya. Base'de sarı şans bloklarını açmaktan başka bir iş yapmıyorsunuz. Tamam. Düş bakayım kardeşim. Düş kardeşim. Hah, ikisini de öldürdük. Sen kimsin lan? Gel abi yavaş yavaş girelim. Tamam. Şimdi bir daha ne geliştirebilirim? Koruma moruma hiçbir şey geliştiremiyorum. Buradakileri de ver abi. Sarıları at. Sarılardan nefret ediyorum. Demir kılıç al. Abi bir de golem mi alsam? Bir tane mi alabiliyorum? Tamam, bomba alayım biraz da. Gerisine full blok. Tamam. Kılıcı mılıcı at. Şimdi şu elmasa doğru gideyim. İnşallah başımıza bir iş gelmez orada. Oradaki e, şeylerden bir şeyler alayım. Dur bakayım. Dört tane mavi şu, neydi bunun adı hiç bilmiyorum da. Ne çıktı? Aa, inanılmaz ya. Aa, ben blue team oldum. Benim benim. Lan ola ola blue team olduk ya. Disco armor'u takayım daha iyi ya. Ne yapacağım blue team'i? Sen de şunu tak kardeşim. Disco disco şeklinde gezelim. Git lan. Sakın sakın. Bed cover mı? Oğlum bed gitti. Bed cover veriyorsun. Bu ne oğlum? Sınırsız şey mi? Aha. Neymiş bu? Protection Fire Protect. Bu yakıyordu o mu? Yo, o değil. Bu ha bedin üstüne koyunca şey yapacak. İki tane de ofansif şeyi var. Skyblock. Ne Skyblock? Şans bloğu var. Bu da trap açsan ne açması? Bütün trapleri açtı. on üç tane. Red. Red bitmiş. Tamam, o tarafa gidebiliriz. Bizim çocuk da bu tarafa gitti sanırım. Aynen. Kardeşim benim bekliyordun yoksa aldın mı hepsini? Almış ya. Ben ama yine de bize bir tane koruma daha geliştireceğim. Hatta bir tane geliştireceğim yani. Sharpness, Sharpness da geliştirdim. Oğlum yat kalk bana dua et lan bak, görüyorsun değil mi? Benden fayda var sana kardeş. Sarı şeyleri şans bloklarına atıyorum. Oo tamam. Şimdi şu tarafta kim var abi? Yellow var. Bu, bu tarafa gideceğiz zaten. Bizimki benimle mi geliyorsun? O da tam karar veremedi. beş tane bir koruma daha. Yok, koruma bir tane geliştirdi. Ya saldırıyorum ben ya. İnviz minviz hiçbir şeyimiz yok ama.
Bir saniye geri dur, geri dur, geri dur, geri dur, geri dur, bir git. Cam falan kaplamışlar ya. İnviz almadan hiçbir şansım. Gidiyor mu? Beni niye takip ediyorsun oğlum? Ben öyle oradan bilir kişiye mi benziyorum? Abi ortaya gidip malzeme almadan bunlara saldırmak bence tamamen tamamen armutluk abi. Hiç gerek yok. Heriflerin hepsi base'de. Başka takım yok. Ortayı salmışlar. Benim takip ediyorsun. Ben niye gidip de ortayı toplamayayım? Şöyle giderim abi ortaya tertemiz. Aha bizimki birini, bizimki girdi mi harbiden? Oğlum yapma böyle şeyler ya. Oğlum nasıl karışık bir yer ya. Bunda hiç şans bloğu çıkmamış oradan. sekiz. Tamam şu tarafa gidiyorum. Invis Jump Speed de alırım. E, T N T de alırım. T N T ile bir tane koyup şey yapmak lazım aslında. Ulan bizim base be aga be. Arkadaşlar hızlı kırmayı geliştireyim hemen kırabilmek için. İki tane T N T alıyorum. Invis Jump Speed alıyorum. İnci alıyorum. İnci iki alıyorum. Bomba stoğu yapıyorum. Blok alıyorum. Tamam. Şunları şöyle tek tek içeceğim abi. Ama en azından bir tur şuraya falan gittikten sonra içeyim. Inviz'i içeyim. Tamam mı? İki tane T N T koyayım. İnciyi geri atayım. Ya da bilmiyorum işte. Şuradan bir açalım ya şey. Şu iki tane ofansif dediğinden bundan bayağı iyi şeyler çıkıyor bunlardan. Ya atı ne yapayım kardeşim ben ya. Ne gelişti? Diamond Sword mu? Oy arkadaşlar. Şunları da iyi ki açmışım bak. Bu ne? Feather Falling mi? Aa bu yakan değil herhalde. Evet evet. Abi nasıl vuruyorsun? Hah tamam. Ölüyordum lan. Ne ara geldi? Hiçbir yerde görmedik ki. Tamam. Şunları da açacağım gideceğim. Çok oyalandım burada ya. Ee, speed. Jump. Invis. Bizimki ölmüş bu arada. Haberimiz yok. Normal gideceğim. Bir tane açıl. Lan oğlum T N T'nin ikisini de nasıl kullandım ben ya? Eee. Aslan golemimi bırak şuraya. Abi inanılmaz. Baltamı ver. Golemim saldır. Aha tek kişi bu. Bu tek kişi burada. Kardeş e, knockback diye bir şey var oyunda. La bir git. Aha G G mi? Ne? altı kill lider. Nasıl G G lan? Nereye gitti millet? iki tane yatak, beş tane final, bir tane kill almışım, beş tane final kill. Herif kuyuda vuruyorum elli tane knockback almıyor. Diamond Sword çok iyi oldu ya. İnciyi de kullanmadık, gerek kalmadı. Arkadaşlar bugün de sizleri şans bloklu Bed Wars'a doyurduğumu düşünüyorum. Eğer sizler de benim gibi düşünüyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla Bed Wars'lar için de like atabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.